Ne düşünüyordun?
Ha, yok bir şey düşünmüyordum, öyle kestaneye bakıyordum.
Herkes nerede?
Uyudular. Sen aç mısın? Sana bir şey yapayım mı?
Yok istemem. Kestane yerim. Bana da var değil mi?
Var tabii, olmaz mı? Pilsin hemen soyayım sana.
Ne oldu?
He, bunu mu diyorsun? Yok bir şey olmadı, öyle kestane kerterken oldu.
Uzat bakayım.
Sabaha geçer, bir şey olmaz. Halıyı dokurum, merak etme.
Onun için mi dedim ben? Efnan.
Aziz Bey bir şey mi istedi?
Yok istemem bir şey. Otur otur. Bir şey söyleyeceğim sana. Eğer günü gelir de bana bir şey olursa...
Allah korusun Aziz Bey, o nasıl laf öyle? Niye böyle bir şey dedin ki şimdi?
Bir şey olduğundan değil, aklıma geldi. Hayat işte. Ne olacağı belli olmaz. Gidip de dönmemek, gelip de görmemek var.
Sen nereye gidersen ben gelirim. Nereye diye sormam biliyorum.
Biliyorum. Yine de bir şey olursa sonrasında benim için mutlu yaşa, olur mu? Söz ver bana.
Aziz Bey ben nasıl söz vereyim? Veremem söz, söz verirsem tutmam lazım. Allah korusun sana bir şey olsa ben çok üzülürüm. Ciğerim solar ağlamaktan. Ya sen böyle şeyleri neden diyorsun? Bugün de öyle mühim işlerim var falan diyordun. Aziz Bey ne oluyor?
Kestane yandı.
Aziz Bey lafa tuttun beni, aşk olsun ya.
Olsun Efnan. Seni niye seviyorum biliyor musun?
Aziz Bey, sen seviyor mu dedin?
Şimdi bile yüzün kızardı. Yüreğin tertemiz olduğu için. O kadar yalansızsın ki. Bazen, bazen sana bakmaya kıyamıyorum bile. Sen benim bu hayatta en güvendiğim insansın.
Ben bir şey getireyim.
Ne yapıyorsun lan sen?
Maksude'nin peşini bırak lan.
Sen kimsin bana emir veriyorsun? Gel buraya. Sen kimsin ki Maksude'yi alacaksın? Ha? Aç.
Ulan belki ama şerefimle çalışıyorum lan. Senin gibi gavura köpeklik etmiyorum. Katırcının oğlu. Adam mı oldun lan?
Aziz Bey geldi.
Aziz Bey.
Mustafa nerede?
Siz önden gidin, ben arkadan geleceğim diye haber göndermiş çocuklarla beyim.
Yettim Aziz Bey.
Mustafa? Yüzüne ne oldu?
Ya bizim oğlanlarla tekme tokat dövüşürken öyle.
Sahibim, siz bizi neden topladınız burada sabah sabah?
Kimse yokken sizinle konuşmak istedim.
Malumunuz halkın durumu ortada. Yiyecek bir lokmaları vardı. Ambargodan sonra o da yok. Kıtlık başladı bile. Onlara yardım etmemiz lazım.
Edelim Aziz Bey, nasıl edeceğiz?
Bütün şehre erzak dağıtarak. Lakin zor bir vazife.
İp çalmak gibi bir iş mi beyim?
Daha zoru. Çok daha zoru.
Hele bir anlat Aziz Bey.
Babamın Fransızlardan sakladığı emanetleri sınıra götüreceğiz. Oradan da Ankara'nın bize yolladığı erzakları alacağız. Yardımınıza ihtiyacım var. Lakin bunun için kimseyi zorlayamam. Gelmeyene de gönül koymam. Bu daha öncekilere benzemiyor. Eğer yakalanırsak sonu idam. Hepinizin çoluğu çocuğu var biliyorum. Kimsenin günahına girmek istemem. O yüzden iyi düşünün. Kolay bir karar değil.
Vallahi Aziz Bey, bunlar yüzünden acımızdan öleceğimize şerefimizle ölürüz daha iyi. Ben varım Aziz Bey.
Ben de varım beyim.
Ben de varım beyim.
Biz de varız beyim.
Emret Aziz Bey. Ne yapıyoruz?
Anlatacağım. Akşam yola çıkmadan bir saat önce burada buluşacağız.
Aziz ne diye toplamış cümle alemi bahçeye sabah sabah?
Vallahi bilmiyorum ki hala.
Hep gizli saklı işler. Allah'ım sen cümlemizi koru ya Rabbim. Ha yok, yüreğim dayanmıyor benim. Yok, yüreğim dayanmıyor. Bir gün oturduğum yerde hık diye gideceğim.
Mustafa'nın yüzüne ne olmuş?
Anam hakikaten kavga mı etmiş ki?
Maksude.